Düştüğün hale ne diyeceksin?
Ben tuzağa düşürüldüm.
Memati gibi bir adama 50 milyon dolar az Yaşar Ağa.
Zulüm de, zulme rıza da zulümdür. İnsanın yapıp ettikleriyle son durağı ölümdür. Oradan açılır yollar büyük buluşmaya. İyi de kötü de hep insanın yapıp ettikleridir.
Hayır. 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 Hep senin yüzünden geldi bunlar başıma.
Sen kendin istedin bunu.
Beni suçlama. Dünyamı da, ahiretimi de mahvettin ha.
Ben de mahvoldum.
Burası Gitmek istemiyorum.
Çok sıcak burası.
Hayır.